Herkese merhaba, Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sen Çal Kapımı dizisinin otuz dördüncü bölüm basın özeti geldi. Eda Serkan'ın onu öpmesiyle her şeyi hatırladığı ümidine kapılır. Neden bunu yaptığını Serkan'a sorarken Serkan'ın cevabı öfkelenmesine neden olur. Serkan'ın bu hamlesi ikisi arasındaki aşk oyununu daha da kızıştırır. Peki bu aşk oyununu Eda mı Serkan mı yoksa sadece aşk mı kazanacak? Sabırsızlıkla otuz dördüncü bölümü bekliyoruz. Nihayet yarın otuz dördüncü bölümü izleyeceğiz. Herkesten ricam dizimizi T V'den izleyelim. Reytinglerimiz bu kez de düşük gelmesin. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.